Bu.
Ben kimim adımı unuttum. <laughs>
<laughs> Bugün başlıktan da, evet, başlıktan da gördüğünüz gibi
Tuğba. Tuğbiçe ben. Bu reklamdan sonra BİM tüm marketleri kapattı. <laughs>
milyoner insanların markası. Şimdi o zaman çok uzatmadan başlayalım.
Ya kaç paraymış? Bilmiyoruz.
Kentro.
Kentro beyaz çikolatalı gofret. Yani çok İngilizceymiş, Arapçada.
Evet. İngilizce. Tam o zaman hadi aç artık.
Hiç çarpılmazsa güzel olur ne ya?
Bu ne kadardı?
50 kuruş.
Gerçekten çok güzel. 50 kuruş bence çok güzel.
Karamelli waffle. Waffle. Dolgusu %12 tereyağı içerir falan. Yanmış ekmek gibi kokuyor. Yani buna cidden para mı?
Şöyle.
Tuzlu kraker tadı geldi. <laughs> Ben bunu denemedim.
Çok şey var ki.
Küçükken Chat kola vardı. Böyle L kola yoktu. Bunda çok dalga geçtik ama bir kere de dur şunu alayım tadına bakayım demedim yani.
Ben de. O zaman bir bardaktan bir yarım sen bir yarım ben alırız.
Ay bismillah.
İlk önce verdiği his bir Coca-Cola hissi veriyor ama sonradan su gibi oluyor.
Evet, bir kola hissi veriyor ama sonra ağzında sanki diline böyle asit düşmüş de dilin yanıyormuş gibi.
Bir kola hissi.
<laughs> Düzeltelim.
Şunun paketi yakından göstermek istiyorum. Aa, kolaya kaç verdiğimizi söylemedik. Ben kolaya 3 veriyorum bu arada.
Ben 1 veriyorum. 2 veriyorum.
Ben de 2 veriyorum. <laughs> Çok verdim bence.
Gönlünden ne koparsa abi. Hani böyle misafirliğe gittiğinizde böyle dandik oda spreyleri olur ya, <laughs> sıkarlar her tarafa. Annenizle falan güne git.
2 veriyorum yine.
Dilini göster. Gıda boyası kaydı. Birazcık ağzımızın tadını düzeltmem. Daha doğrusunu söylemek gerekirse ben bundan 7/24 içtiğimden dolayı kendimize birer tane aldık.
Bunu her zaman içiyoruz.
Hadi
Evet, bunu her zaman içiyoruz biz. Oh. Mükemmel. Nirvana'ya ulaştım.
Nirvana'ya çıkıyorum.
Zaten 9. katta oturuyoruz yani buradan Allahu Ekber dağlarındayız.
Parti.
Pum pum nani nani happy. Run the
Ve partimiz bu kadar sürüyor sadece.
5,5, kendisi 4 lira. Bunu alacağım, gider orijinalini alırım. Bu da ayrı bir konu. Ama yine de çok güzel yani, ben böyle. Çok bunu.
Ben bunu içtim vallahi. Yani böyle içmedim ama bunların litrelikleri daha güzel. Bunlar çirkin oluyor. Bilmiyorum ya, sanki şey kutuda olan bu değil de diğer versiyonu bilmiyorum.
Hayır, kutudası bence de. Of, çok güzel.
Doldur be meyhane.
Doldur be yavrum, çal bu gece.
<laughs> Ebru Gündeş şu anda intihar etti. Ya şimdi bu çok güzel ama bunların böyle 1 litrelik şeyde olanlar, kutuda olanları daha güzel.
Hayır, bence bu daha güzel. Bence bu daha güzel çünkü bu şey direkt metal şeydi, o yüzden.
Öyle.
Bence bu daha güzel.
Neyse. Yani güzel, alabilirsiniz. Zaten ucuz bir şey. Yani <laughs> darphane mi, daphane mi?
Demedi. Bu şey BİM'in pudingi. Kaç?
Ama ben bunu şu anda yersem gerçekten kusarım. Ben yemeyeceğim bunu.
I believe I can fly. I believe I can touch the sky.
Ama ben bunu şu anda yersem gerçekten kusarım. Ben yemeyeceğim bunu.
Kaç veriyorsun?
4. Normal pudingden bir farkı yok.
Aynen.
Ne böyle gösteriyorum sanki böyle çok önemli bir şey. Çok önemli.
Ben ya bunu hiç yemek istemedim şu an.
Şimdi Tutku.
I believe I can fly.
Arkadaş.
Ben
Şimdi
ya bunu hiç yemek istemedim şu an.
Tutku.
Tuğba hazır mısın?
Pum pum nani nani happy. Run the red pum pum nani nani.
Bildiğimiz Doritos kokuyor.
Bana da Le Kola. Ver. Le Kola versene.
Evet arkadaşlar, bizim videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna tıklarsanız ve kanalıma da hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. O zaman hoşça kalın. Bay bay yani.